Hoş geldiniz. Buyurun.
Yani çevrede olmayan çok güzel nadide bir yer bizim için. Köy.
أأنتم أشد خلقا أم السماء؟
اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Açılış konuşmasını yapmak üzere Gönüllerin Başkanı Sayın Fadıl Keskin'i mikrofona davet ediyorum efendim.
Tıraşını olup efendim her türlü bakımını yapacağı bir yer haline getirmiş. Allah izin verirse ilk tıraşı da gelir burada olurum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Vatandaşlarımıza hizmet edecek böyle güzel bir nezih, temiz bir mekan açtığından dolayı kendisine helalinden bol kazançlar nasip eylesin diyoruz.